Kuma'nın son bölümleri öyle bir noktaya gelmişti ki izleyiciler ekran başında nefeslerini tutmuş, gözlerini kırpmadan olup bitenleri takip ederken her şeyin bir kurşun sesinin gölgesinde şekillendiği anlara tanıklık ediyordu. Çünkü Emir ve Karan arasında yıllardır süregelen düşmanlık, ihanet ve intikam duyguları artık öyle bir noktaya varmıştı ki geri dönüşsüz bir hesaplaşma kaçınılmaz olmuştu. Herkes kendi tarafını seçmiş, evin içinde sırların ağırlığı altında ezilenler, sevgiyle nefret arasında gidip gelenler, ihanete uğrayanlar ve ihanet edenler bir arada aynı kaderin pençesinde kıvranıyordu. Karan'ın gözlerindeki öfke gittikçe büyürken, geçmişten taşıdığı yaraların izi dudaklarından dökülen her kelimeye siniyor. Emir'in bakışlarındaki kurnazlık ve sinsilik herkesin zihninde soru işaretleri bırakıyordu. Çünkü o asla yalnız hareket etmezdi ve her zaman perde arkasında iş çevirmeyi, insanları kullanmayı iyi bilirdi. İşte o yüzden Sema'nın bir anda değişen tavırları, Karan'a karşı önce nefretle, sonra tutkulu bir aşkla yaklaşması kimseye masum görünmüyordu. Aslında onun da içinde fırtınalar kopuyor. Kara'ya olan sevgisiyle kıskançlığı arasında gidip gelirken, nefretiyle aşkı birbirine karışıyordu. Öyle ki her sahnede izleyiciler onun gerçekten seven mi, yoksa intikam için mi yaşayan bir kadın olduğunu sorguluyordu. Kudret Hanım ise yılların yüküyle gizlediği sırları artık kalbinde taşıyamıyor. Her ne kadar susmayı seçse de bakışlarındaki telaş her şeyi ele veriyordu. Çünkü o da biliyordu ki bu evde söylenen her yalan bir gün açığa çıkacak. O gün geldiğinde kimse eski hayatına dönemeyecek. İşte bu yüzden herkesin kalbinde büyük bir korku, zihninde cevaplanmamış sorular vardı. Ceylan ise bütün bu karmaşanın ortasında masumiyetini korumaya çalışıyor. Kalbinin derinliklerinde Karan'a karşı büyüyen sevgisini saklasa da onun karanlık dünyasına çekilmekten kendini alamıyordu. İzleyiciler Karan'ın yaşadığı acılarla onun yanında olan Ceylan'ın masum sevgisini yan yana gördükçe kalplerinde bir umut ışığı doğuyor. Ama hemen ardından gelen ihanet ve kanlı planlar o ışığı söndürüyordu. Çünkü bu hikayede hiç kimse tamamen masum ya da tamamen suçlu değildi. Herkesin geçmişinde sakladığı günahlar, yaptığı hatalar ve taşıdığı sırlar vardı. İşte bütün bunların gölgesinde bölüm başladığında silahın patlamasıyla izleyiciler derin bir sessizliğe bürünmüş, kimin vurulduğunu merak ederken kameralar ağır çekimde yüzlere odaklanmıştı. Sema'nın titreyen elleri, Emir'in sinsice bakan gözleri, Karan'ın öfke dolu yüzü ve Ceylan'ın korkuyla karışık çaresizliği, ekranın diğer ucunda herkesi sarsmıştı.
Ardından yere düşen bedenle birlikte bütün sırların ipliği tek tek sökülmeye başlamış. Herkesin oynadığı oyun bir anda bozulmuştu. Çünkü artık ne aşk aynı kalacak ne de dostluklar. Bu kurşun bir dönüm noktası olmuştu. Karan yaralı halde yere düşerken Sema'nın yüzünde karışık bir pişmanlık ve delilik belirmiş. Gözlerinden yaşlar süzülürken dudaklarından "Sana hep aittim ama sen beni hiç görmedin" sözleri dökülmüş. Bu sahne izleyicilerin hafızasına kazınmıştı. Ceylan ise çığlıklar atarak Karan'ın yanına koşmuş, kanlar içinde yatan sevdiği adamı kollarına almış, onu kaybetmemek için çaresizce bağırıyordu. Doktorlar hastanede yoğun bir çaba sarf ederken herkesin yüreği ağzına gelmiş. Karan'ın yaşayacak mı ölecek mi sorusu bütün izleyicilerin zihnini sarmıştı. Emir ise o sırada soğukkanlı tavrını koruyor, perde arkasında planlarını sürdürüyordu. Çünkü o Karan'ın düşmesini yıllardır beklemiş, en sonunda bu fırsatı yakaladığını düşünmüştü. Ama hesaba katmadığı bir şey vardı. Ceylan'ın sevgisi ve Kudret Hanım'ın sakladığı sırlar oyunun gidişatını tamamen değiştirecek. Hastanede geçen dakikalar adeta saatler gibi ağır ilerliyor. Herkesin gözleri kapının önünde umutsuzca açılacak bir haber beklerken içeride doktorlar Karan'ı hayatta tutabilmek için bütün güçleriyle mücadele ediyordu. Ceylan gözyaşları içinde dua ediyor. Ellerini birbirine kenetleyip "Ne olur onu benden alma" diye fısıldarken kalbinin her atışı Karan'ın yaşam mücadelesiyle aynı ritimde çarpıyordu. Sema koridorun bir köşesinde titreyen elleriyle kendi içinde parçalanıyor. Yaptığı hatanın ağırlığını taşıyamıyordu. Çünkü onun kalbine sıktığı kurşun aslında kendi yüreğine saplanmış gibiydi. Sevdiği adamı öfkesine kurban etmenin pişmanlığıyla nefes almakta zorlanıyor, gözlerinden akan yaşları durduramıyordu. Emir ise bu kaosun ortasında her zamanki gibi soğukkanlılığını koruyor, hastane koridorunda volta atarken zihninde yeni planlarını kuruyordu. Çünkü o her zaman bir adım önde olmayı bilen biriydi. Karan'ın düşmesiyle kendi önündeki engellerin kalktığını düşünüyor. Kardeşinin hayatını kaybetmesi halinde hem aile mirasına hem de Ceylan'a sahip olabileceğine inanıyordu. Ama gözden kaçırdığı bir gerçek vardı. Ceylan'ın kalbi yalnızca Karan için atıyordu ve onun sevgisi hiçbir tehditle, hiçbir oyunla söndürülemezdi.
Kudret Hanım ise yıllardır taşıdığı sırların ağırlığıyla gözyaşlarını içine akıtıyor. Kalbinin derinliklerinde bir anne olarak yaşadığı acıyı gizlemeye çalışıyordu. Çünkü bir gün bu sırların açığa çıkmasıyla bütün dengeler altüst olacak. Belki de bugüne kadar sakladığı her şey yüzünden oğullarını kaybedecekti. İşte bu düşünce onun kalbini daha da sıkıştırıyordu. Sahne hastanenin yoğun bakım odasına döndüğünde, doktorların ter içinde Karan'ın kalbi için mücadele ettikleri görülüyor. Makinelerin çıkardığı kesik kesik sesler izleyicilerin kalbini hızlandırıyor. Her bir bip sesi bir umut ışığı gibi yankılanıyor. Ceylan kapının ardında her sese kulak kesiliyor. İçeri girmek için çırpınırken görevli hemşireler onu sakinleştirmeye çalışıyordu. Fakat aşkın çaresizliğiyle yanıp tutuşan genç bir kalbi durdurmak mümkün değildi. İşte tam o sırada kapılar açıldı ve doktorun yüzündeki ciddiyet herkesin kalbine bıçak gibi saplandı. "Durumu çok kritik, dualarınızı eksik etmeyin." Sözleriyle ortamda derin bir sessizlik oluştu. O an herkes kendi payına düşen pişmanlıkla baş başa kaldı. Sema dizlerinin üzerine çöküp "Ben ne yaptım?" diye inlerken Emir kaşlarını çatıp öfkeyle bakıyor ama içinde gizlediği memnuniyet gözlerinden kaçmıyordu. Çünkü bu sahte üzüntünün ardında aslında yıllardır beklediği fırsat yatıyordu. İzleyiciler bütün bu karmaşayı izlerken kimin gerçekten masum, kimin hain olduğunu anlamaya çalışıyor ama her sahnede yeni bir şüphe doğuyordu. Çünkü Karan'ın yaşayıp yaşamayacağı sadece bir hayat mücadelesi değil, aynı zamanda bu evdeki bütün sırların açığa çıkıp çıkmayacağının da anahtarı. Gecenin ilerleyen saatlerinde hastanenin koridorlarında sessizlik hakimken yoğun bakım odasında Karan'ın kalbi yaşamla ölüm arasında ince bir çizgide gidip gelirken dışarıda bekleyenlerin yüreği paramparça oluyordu. Ceylan çaresizlik içinde gözyaşlarını durduramıyor. Onun nefes alabilmesi için kendi nefesini vermeye hazır bir halde dua ediyor. Dudaklarından dökülen her kelime yüreğinde taşıdığı aşkın derinliğini ortaya koyuyordu. Sema ise bir köşeye çekilmiş, elleriyle yüzünü kapatmış bir halde gözyaşlarını saklamaya çalışıyor ama kalbindeki suçluluk duygusu her geçen dakika büyüyordu. Çünkü attığı kurşunun Karan'ın hayatına mal olabileceği gerçeği onu delirtme noktasına getiriyordu. O ise her zaman Karan'ın gözünde görünmez kalmaktan yorulmuş, onun kalbinde Ceylan'ın yerini kıskanmış ve bu öfkesini yıllardır içinde beslemişti. İşte şimdi o kıskançlık sevginin en karanlık haline dönüşmüş ama sonuçta kendi canını yakan bir yangına çevrilmişti. Emir ise o sırada kendini herkesten daha güçlü görerek soğuk bir gururla ayakta duruyor.
göz ucuyla etrafı süzerken zihninde yeni ihtimalleri hesaplıyordu. Çünkü Karan'ın düşmesiyle sadece aile içinde değil, iş dünyasında da kendisine büyük fırsatlar doğacağını biliyor, Ceylan'ı yanına çekmek için uygun zamanı kolluyordu. Ancak onun gözünden kaçırdığı şey, Ceylan'ın kalbinin her atışında Karan'ın adı yazılı olmasıydı. Kudret Hanım'ın yüzündeki ifade ise sahnenin en ağır yükünü taşıyordu. Yıllarca gizlediği sırların zamanı gelmiş gibi yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladığını hissediyor, içindeki korku ve vicdan azabı gözlerinden okunuyordu. İzleyiciler bu sahneleri izlerken nefeslerini tutmuş. Acaba Karan yaşayacak mı yoksa her şey burada sona mı erecek? Sorusunu defalarca kendilerine soruyorlardı. Tam bu sırada odadan yükselen uzun ve keskin bir makine sesi herkesi yerinden zıplatmış. Doktorların telaşla koşuşturmasıyla birlikte Ceylan çığlık atarak kapıya vurmuş. Gözyaşları içinde "Hayır, onu kurtarın!" diye bağırmıştı. Bu an izleyenlerin kalbini yerinden söküp almıştı adeta. Çünkü herkes artık Karan'ın kaybedildiğini düşünmeye başlamış. Hastane koridorunu ölüm sessizliği kaplamıştı. Fakat bir anda cihazların sesi tekrar düzenli atmaya başlamış. Doktorun kalbi yeniden ritim buldu. Sözleriyle bir umut ışığı doğmuştu. Ceylan dizlerinin üzerine çökmüş şükür duaları ederken, Sema'nın bakışlarında hem pişmanlığın hem de içten içe Karan'ı kaybetmeme isteğinin izleri vardı. Emir ise dudaklarını sıkıp dişlerini gıcırdatıyor, planlarının altüst olabileceği ihtimalini düşünüyordu. Çünkü Karan ölmediği sürece her şey belirsizlik içinde kalacaktı ve bu da Emir'in en büyük korkusuydu. İşte bu noktada hikayenin akışı izleyicilerin zihninde yeni sorular oluşturuyor. Karan iyileşirse ilk kimi suçlayacak, intikamını kimden alacak, yoksa daha büyük bir savaş mı başlayacak? Merakını körüklüyor. Sabahın ilk ışıkları hastanenin camlarından içeri süzülürken koridorlarda uykusuz geçen gecenin izleri vardı. Herkes yorgun, herkes bitkin ama umut kırıntılarına tutunmuş halde bekliyordu. Ceylan gözlerini Karan'ın kapısından ayırmıyor. Arada nefesini tutarak içeriden gelebilecek en küçük sesi duymaya çalışıyordu. Kalbi o kadar hızlı çarpıyordu ki sanki onun ritmi Karan'ın kalbine güç vermek için atıyordu. Sema'nın yüzü solmuş, gözleri şişmiş, parmak uçlarıyla sürekli elindeki mendili buruşturup duruyor, pişmanlığın pençesinde kıvranıyordu. Emir ise köşede ayakta dikiliyor, yüzünde soğuk bir kararlılık ifadesiyle sabahı karşılıyordu. Ama içten içe öfkesini gizleyemiyor. Çünkü gecenin sonunda istediği sonuç gerçekleşmemiş. Karan hala hayatta kalmayı başarmıştı. İşte bu Emir'in planlarını altüst etmişti.
O yüzden zihninde yeni oyunlar kuruyor, fırsatını bulduğu anda Ceylan'a yaklaşmayı, onun çaresizliğinden faydalanmayı planlıyordu. Fakat Ceylan'ın gözlerinde Emir için zerre umut olmadığını anlaması uzun sürmeyecekti. Kudret Hanım ise pencere kenarında sessizce dua ediyor, yılların biriktirdiği sırların omuzlarında ağır bir yük olduğunu biliyor ama o yükü artık taşıyamayacağının farkına varıyordu. Çünkü oğullarının hayatı söz konusu olduğunda gizlediklerinin gün yüzüne çıkması kaçınılmazdı. Bu sırların açığa çıkması ise yalnızca aileyi değil, etrafındaki herkesi sarsacaktı. Tam bu sessizlik içinde doktor yavaş adımlarla yanlarına gelerek durumu şimdilik stabil ama önümüzdeki saatler kritik dediğinde koridorda derin bir nefes alındı. Ceylan gözyaşları içinde şükretti. Sema ellerini birbirine kenetleyip başını öne eğdi. Emir kaşlarını çatıp sıkılı yumruklarını cebine sakladı. Kudret Hanım ise gözlerini kapatıp derin bir iç çekti. Çünkü herkes için bu sadece bir bekleyiş değildi. Aynı zamanda kaderin bir sonraki adımının ne olacağını öğrenmek için sınav gibiydi. İzleyiciler bu sahneleri izlerken hem umutla hem de korkuyla ekrana kilitleniyor. Karan'ın gözlerini ne zaman açacağını, açtığında kimi yanında, kimi karşısında bulacağını merak ediyordu. Çünkü o gözler açıldığında sadece bir insan hayata dönmeyecek. Aynı zamanda sırların, hesaplaşmaların ve intikamların da fitili yeniden ateşlenecekti.